Turizmle ilgili önemli bir faaliyet var, önemli bir karar alındı. Turizm uzmanları yetiştirilecek ülkede acilen. Hemen dönelim Taşkent'e ve alalım ayrıntıları Şahrukbek Alimov'dan.
Özbekistan'da turizmi geliştirmeye en önde gelen esas konular olarak bakılıyor ve gün geçtikçe yeni kararlar, yeni uygulamalar çıkıyor turizm ile ilgili. Dün Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in bir kararı imzalandı ve bu karara göre artık e, ülkedeki turizm sektörüne e, yetişmiş kadroları yetiştiren e, yeni üniversiteler, kolejler kurulacak ve mevcutları yeniden e, oluşturulacak. Bu karar e, turizm, kültürel miras ve müze alanında çalışacak e, kadroları yetiştirmeye yönelik e, yeni uygulamaları başlatacak ve e, Semerkant'taki İpek Yolu Üniversitesi e, adı değiştirilerek e, Özbek e, Turizm ve Kültürel Miras Uluslararası Üniversitesi olarak adlandırılacak ve bu üniversiteye Özbekistan'ın çeşitli şehirlerinde bulunan meslek e, liseleri yani e, kolejleri e, üniversiteye bağlanacak ve önce e, orta öğretimde turizm alanında eğitim alacaklar. Ondan sonra üniversitede turizmin yeni gelişmelerini öğrenecek öğrenciler ve bu üniversiteler sadece eğitimle kalmayıp araştırma da yapılacak. Turizmle ilgili araştırmalar ve kültürel mirasın tanıtımı ve korunması için yapılacak programlarda eğitim alacaklar. En önemlisi şunlar: Özbekistan'ın üye olduğu birçok uluslararası kuruluşlardan, üye ülkelerden öğrenci kabul edecek. Mesela Şanghay İşbirliği Örgütü, Bağımsız Devletler İşbirliği Örgütü ve Türk Dili Konuşan Ülkeler Konseyi üye ülkelerinden öğrenciler kabul edecek ve her sene seksen beş öğrenciye, yabancı öğrenciye burs imkanı verilecek ve bu kısa sürede Özbekistan'da turizm uzmanlarının yetişmesine ve Özbekistan'da turizmin bir ivme kazanmasına katkı sağlayacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şahrukbek Alimov Taşkent'ten aktardı ayrıntıları. Turizm alanında atılacak adımlar son derece önemli sevgili seyirciler.